Herkese merhaba. Bugünkü konumuz cilt bariyeri. Cilt bariyeri gerçekten herkesin son zamanda bozduğu, özellikle çok fazla ürün kullanımı, yanlış kullanımıyla kişilerin ciltlerinde hassasiyet yarattığı bir tablo. Aslında cildimizin katmanları çok sıkı ve dolayısıyla bu yoğun hücre katmanlarını maalesef bozabiliyoruz. Bozulduğunda da dediğim gibi ciltte kızarıklık, kaşıntı, yanma batma gibi şikayetler oluyor. Bir kere çok sıcak suyla yıkanmak, duş almak maalesef cilt bariyerini yorabilen bir şey. Biz ılık suyu ve soğuk suyu tercih ediyoruz. Bunun dışında ürün kullanımı çok önemli. Bazen parfümlü ürünlere çok fazla yöneliyoruz. Bazen içeriği kötü olan ürünleri kullanıyoruz. Bazen de içeriği güzel ama konsantrasyonları çok yoğun ürünleri arka arkaya ya da kombin ederek kullanabiliyoruz. Bunlar maalesef cildimizin üstündeki bulunan o lipid tabakayı eriterek hücreler arasını açarak çeşitli kimyasalların, toksinlerin cilt altından emilmesine neden olabiliyor. Peki başka nerede hata yapıyoruz? Güneş koruyucu kullanmamak çok büyük bir hata. Çünkü ultraviyole A ve ultraviyole B cildimizin bariyerinin en büyük düşmanı. Solaryuma gittiğinizde, yine aynı şekilde güneş altında güneş koruyucusuz yandığınızda maalesef cildinizin rengi değişebiliyor. Bronzlaşıyorsunuz, güzelleşmiş gibi bir algı oluşuyor ama maalesef cilt bariyerinizi sorduğunuzda durum hiç o taraftan iyi değil. Gayet cilt bariyeri alarm veriyor, kırmızı alarm veriyor. Peki cilt bariyerimizi bozduk, nasıl düzeltebiliriz? Şöyle güzel bir haber vereyim. Eğer ekstra bir hastalığınız yoksa, işte şeker hastalığı gibi yara iyileşmesini geciktiren bir atıyorum vitamin eksikliği gibi bir durum yoksa kendi kendine 2 ila 6 hafta arasında düzeliyor. Bu süreçte neler yapıyoruz? Temiz içerikli bir yüz yıkama köpüğü ya da jeliyle yüzümüzü yıkıyoruz. Sabahları sadece su kullanabilirsiniz ama akşam gündüz güneş koruyucu kullanacağımız için onun çıkması için tek aşamalı bir cilt temizliği yeterli olacaktır. Onun dışında cildimizi kuru böyle sert havlularla silmiyoruz. Yumuşak havlular tercih ediyoruz cilt bariyerimiz bozulduğunda. Çünkü bu mekanik olarak da cildimizi yorabilir. Evimizdeki asitli ürünleri şöyle bir kenara atıyoruz. İşte alfa hidroksi asitler, beta hidroksi asitler, işte kil maskeleri ve yine aynı şekilde Mekanik tahriş yapan peelingleri bir kenara koyuyoruz. Bunun içerisinde C vitamini serumlar ve retinoller de var. Ne kullanabiliriz hocam? Seramid içerikli, hyaluronik asit içerikli, squalen içerikli nemlendiricileri bu dönemde kullanabiliriz. Azelaic asit de sonu asit diye bitiyor. Hyaluronik asit de yine aynı şekilde ama bunlar pH'ları çok düşük asitler değil. Bunları da cilt bariyeri bozulduğunda cilt bariyerimizi güçlendirmek için kullanabiliriz. Peki ağızdan gıda takviyesi olarak ne alalım? Bir kere düzenli beslenmeniz lazım. Bunun dışında omega 3 yağ asitleri aldığınızda, kril yağları aldığınızda, omega 7 aldığınızda, yine aynı şekilde seramiti ağızdan aldığınızda ve B vitamini ve C vitamini aldığınızda bu keratinositlerin çoğalmasını arttıraraktan bozulmuş bariyerin onarımına katkı sağlayacaktır. Bunları kullanmanız cildinizin bariyerinin daha hızlı toparlamasına neden olacaktır. Peki güneş koruyucu kullanmalı mıyız? Evet, mutlaka kullanmalısınız. SPF 50 olan parfümsüz bir güneş koruyucuyu cilt bariyeriniz bozulduğunda özellikle hassas ciltlere özel güneş koruyucuları kullanabilirsiniz. Daha çok ben bu dönemde hastalarıma kimyasal filtre değil fiziksel filtreleri, yani çinko oksit ya da titanyum dioksit gibi biraz yüzde beyazlık bırakabilen diye belki söylesem bilirsiniz. Güneş koruyucuları öneriyoruz. Çünkü cilt bariyeri bozulduğunda bu kullandığınız kimyasalların kana geçmesi daha hızlı oluyor. Dolayısıyla bariyer görevi gören, cilt tarafından emilmeyen, dediğim gibi bariyer, mineral filtreli güneş koruyucuları tercih ediyoruz bu dönemde. Bu dönemde sauna, sıcak buhara gitmiyoruz. Yine peelingleri, işte burun bantlarını ya da işte yüze yapılan işte yüz temizleme ritüellerimizi ya da işte klinik cilt bakımlarını ara veriyoruz. Çünkü cildimizi mümkün olduğu kadar az şeye maruz bırakmamız lazım bu dönemde. Bu dönemde uyku düzenimize mutlaka özen gösteriyoruz. En az 8 saat uyumaya dikkat ediyoruz ve bol bol su içiyoruz. Tabii ki de alkol ve sigara kullanıyorsanız bunları bu dönemde kesinlikle bırakmanız gerekiyor. Çünkü en büyük cildin düşmanlarından bir tanesi içerdikleri toksinlerden dolayı. Bugünkü içeriğimiz böyleydi. Sizin de sorularınız varsa yorumlara yazabilirsiniz. Kanala ilk defa denk geliyorsanız beni takip ederseniz çok sevinirim. Yine bu videoyu ilgilenilebileceğini düşündüğünüz arkadaşlarınıza, çevrenizdeki akrabalarınıza, insanlara, gruplara atarsanız da çok mutlu olurum. Bir sonraki içeriğimizde görüşmek üzere. Sevgiyle kalın.